İran ve Yemen meselesiyle ilgili tartışmalara girmek istiyorum. Yani bugün çok ilginç gelişmeler oldu tabii.
Evet.
Ben son birkaç gündür. Yani bir taraftan Irak'ta bu Tikrit'le ilgili operasyonlara Amerika havadan destek vermeye başladı. Mevzu üzerindeki Musul tartışmaları devam ediyor. Buranın ne olacağı ve geleceğiyle ilgili. Ama daha önemlisi Suudi Arabistan birdenbire kendini yanına bir koalisyon kurarak biliyorsunuz Yemen meselesinin içerisine girdi. Havadan bombardımana başladı. Karadan operasyonun da eli kulağında olduğu söyleniyor. Bu arada geniş bir yelpazede bir ittifak sistemi kurdu. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız da bugün yaptığı konuşmada Suudi Arabistan'ın bu müdahalesini olumladığı gibi aynı zamanda gerekirse ona bir takım lojistik destekler sağlayabileceğini söyledi. Anlaşılan Yemen'deki gelişmelerle birlikte ortaya yeni bir tablo çıkıyor. Bu tablonun tabii öbür tarafında kim var derseniz, tabii Yemen'in kendi iç yapısı dinamiklerinden halkının %35'ini oluşturan Husiler var ama onun arka planında İran olduğu konusu açık. Çünkü İran da bu konudaki itirazlarını gittikçe yükseltmeye başladı. Şimdi ne oluyor? Yani bu Suudi Arabistan'ın Yemen'e müdahalesi, bir ittifakın kurulması, İran'ın böyle davranması çok mu önemli bir şeydir? Yani niye böyle bir şey yapıyor Suudi Arabistan?
Şimdi bölgede bir süredir işte önce Suriye'deki çatışmanın uzaması, derinleşmesi. Orada gördük ki İran'ın Suriye'deki Esad rejimine verdiği destek hayati bir faktör idi. Gerek maddi destek, gerek askeri destek. Bu askeri destek hem ekipman, askeri malzeme anlamında hem eğitim anlamında hem bizzat sahada savaşan, çarpışan insanlar anlamında. Zaten bunun bir adım öncesinde ne vardı? Lübnan, Hizbullah konusu. Lübnan'da Hizbullah üzerinden İran'ın Orta Doğu'da işte İsrail'e karşı vesaire bir alanı olduğu eskiden de biliniyordu. Fakat Suriye'deki çatışma uzadıkça Hizbullah'ı da Suriye'de çatışmaya sürerek İran Lübnan içerisindeki dengeleri de yine Şiilerin ve Hizbullah'ın lehine daha da değiştirdiği algısı oluştu. Şimdi Suriye, Lübnan, Irak'taki işte geçtiğimiz yazdan beri olan gelişmeler, bunlara eklediğimiz zaman işte IŞİD'in ilerleyişi, buna karşı Irak ordusunun dağılması, IŞİD'e karşı mücadelede Irak ordusundan daha ziyade işte daha çok Şii milislerin İran'ın desteklediği hem eğitim anlamında hem silahlandırma anlamında desteklediği Şii ağırlıklı milis kuvvetlerinin öne çıkması, orada da yeni bir oluşumu İran korkusunu getirdi. İşte Yemen'deki gelişmeler. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman aslında yine bir adım geriye gidersek, hatırlarsak 2003 Irak Savaşı'nın sonrasına gitmek faydalı olur diye düşünüyorum. Orada bir Şii kuşağı ya da Şii hilali şeklinde İran'ın önündeki alanın açıldığı, İran'ın farklı ülkelerdeki Şii unsurları, bir kısmı azınlık olan Şii unsurları kullanarak kendisinin bir bölgede bir nüfuz alanı oluşturma, bir jeopolitik yaşam alanı kendisini açma gibi bir siyaset güttüğü algısı vardı. Bu bir müddet kırılmıştı. Şimdi bu Suriye, Lübnan, Irak, Yemen, işte kısmen işte Bahreyn'i falan da Körfez'i katabiliriz gibi ülkelerde yeniden İran'la ilişkisi olan ya da olduğu düşünülen, bazen tam ortaya konulamıyor, grupların öne çıkması İran'ın yoğun bir şekilde Orta Doğu'da yükselen güç olduğunu şeklinde bir algıyı güçlendirdi. Bütün bunlara ilaveten bir de Amerika ile İran nükleer müzakerelerindeki ilerleme, o da şöyle bir algıyı ekledi bütün bu denkleme. Amerika İran'la tarihsel sorunlarını çözüyor. Zaten Irak'ta da fiili olarak IŞİD'e karşı birlikte mücadele ediyorlar. Amerika'da İran'ın bölgedeki yeni artan konumunu, rolünü, etkisini kabullendi ya da Amerika İran'a rol açıyor. Bu karşı tarafta müthiş bir tepki biriktirdi. Özellikle şöyle bir algı var Araplarla konuştuğumuz zaman. Önemli Arap başkentlerinde, işte Beyrut'ta, Şam'da, Bağdat'ta, şimdi Yemen, Sana'da şey görüyorsunuz. İran'ı görüyorsunuz. Bu Arap işlerine bir müdahaledir. Suudi Arabistan buna karşı yavaş yavaş bir tepkiyi eyleme dökmeye çalışıyor.
Bir tepki verdi diyorsun. Şimdi ben burada şey sormak istiyorum. Yani anlaşılan o ki yani İran bir taraftan bu tür işlerle uğraşırken Amerika olan ilişkileri, İsrail'in bu konudaki tepkileri de ilginç gelişmeler yaşadık geçen haftalarda. Çünkü onu anlamadan bu tepkinin veya gelişmeler nereye gideceğini de kestirmek mümkün değil. Çünkü orada herhalde önemli bir oyun değiştirici bir gelişme var. Nedir o?
Yani şimdi orada tabii önemli bir oyun değiştirici bir gelişme var. O da şu: Obama bütün gayretiyle, yani yapabileceği bütün enerjisiyle bir başkan olarak İran'la bu işte 30-40 yıllık meseleyi çözmek istiyor. İran'ın nükleer olma iddiasından çıkararak İran'la, onun da ötesine geçerek İran'la 1979'da başlayan İran-Amerikan karşıtlığından bir yakınlaşma çıkarmak istiyor. Hatta bunu ilk defa yapmıyor. Bir Küba'yla biliyorsun biraz yaptı. Küba küçük bir örnekti. Şimdi Küba'dan çok daha büyük bir örnekle bir yakınlaşma, İran yakınlaşması çıkararak ekonomide gösterdiği başarının yanına bir de muazzam bir dış politika başarısı eklemlemek istiyor. Hatta daha da ileri gidip şunu söyleyebiliriz. Obama Amerika'yı dünyayla yeniden barıştıran başkan, bunun en kritik kilometre taşlarını yürüyen başkan olarak bir iz bırakmak istiyor. Yalnız şimdi şurada bir paradoks ortaya çıkıyor yalnız. Şaban'ın anlattıklarına da bunu eklersek. Şimdi bir taraftan biz uluslararası ilişkilerci olarak şöyle bir şey tahmin etmemiz gerekiyor. İran'ın nükleer arzusu aynı zamanda bir statü arzusuydu. Eğer İran nükleer arzusundan Amerika ile anlaşarak vazgeçerse bu statü arzusundan vazgeçtiği anlamına gelmeyecektir. Bu sadece nükleer olmayan yollardan takip edilecek bir arzuya dönüşecektir. Çünkü tabii ki yeni bir yöntem bulması.
Yani yeni bir yöntem mi bulması gerekiyor? Nedir o yani, o yöntem bu?
İran şimdi nükleer dışında statü arayışı nasıl olur?
Yani herhalde 5. kol faaliyeti ya da böyle örtülü operasyonlar.
Özellikle bu kadar da işte Şii hilali vesaire meselesi, yani Şiilerin öne çıktığı bir durumda nasıl olacaksa öyle olur. Şimdi oradaki paradoks da şu yalnız. Hemen ona bir değineyim. Böyle yaparak onu nükleer iddiasından ayırıyorsun. Dolayısıyla onun başka tür, başka metotlar aramasına imkan sağlıyorsun. Ama bu arada da senin başka müttefiklerin onun bu halinden rahatsız oldukları için sana gelip ya bunu dengelememiz lazım diyorlar. Sen de şimdi bu paradoksa bir çözüm bulmak durumundasın.
Şimdi çözüm bulmak zorunda çünkü herhalde şöyle bir şey var. Bugün baktığın zaman resme Suudi Arabistan Yarımadası'nın hem enerji jeopolitiği açısından değil mi? Hem de kendi jeopolitik konumu açısından çok önemli bir pozisyonu var. Çünkü Basra Körfezi <clears throat> dünya petrol ve doğalgaz kaynaklarının neredeyse %73'ünün bulunduğu alan. Yanlış biliyorsam düzeltin. Şimdi bunun dünyaya da şu anda sevkiyatın %36'sı bu kızıl şeyden yapılıyor, Basra Körfezi'nden. Şimdi bu sadece Amerika için önemli değil. Yani Amerika kendi %30 ihtiyacını karşılıyor değişik yerlerden ama bu aynı zamanda dünya ekonomisindeki sürdürülebilir enerjinin güvenliği açısından da önemli. Yani orada bir hır çıkmaması lazım. Yani orada bir kriz olmaması lazım. Bakın basit bir hadiseden sonra bile birden petrol fiyatları, dolar, altın birdenbire oynamaya başladı. Görüldüğü gibi. Şimdi o zaman burada bir istikrarın sağlanması, istikrar bozucu unsurların kontrol altına alınması gerektir argümanını ön plana çıkarıyor değil mi? O argümanda ne vardı? İşte Yemen'de bizim de burada programda birkaç <clears throat> defa ele alıp üzerinde tartıştığımız, konuştuğumuz çok sayıda oyuncu vardı. Yani abi bundan 4 ay önce konuşurken Obama, hatırlarsınız, bir nutuğunda ya da konuşmasında örnek bir şey müttefik olarak bize kimi göstermişti dünyaya?
Bu şeyde geçen sene Ağustos Eylül gibi DAEŞ IŞİD'le mücadele stratejisini açıklarken, giriş yaparken işte biz zamanında böyle böyle Yemen'de yapmıştık.
Zamanda değil. Yani şu anda en iyi müttefikimiz ve uyguladığımız stratejinin en verimli ve başarılı örneği Yemen'deki dedi.
İşte başarılı örneği gibi.
Ya 3 ay sonra Yemen düştü ve
Biraz daha çok söylersen cumhuriyetçi bir görünüm alacaksın. 2 gündür Amerika'da cumhuriyetçiler habire ona atıfta bulunuyorlar.
Evet.
hayır ama yani ortaya şey
Ama biz o zaman daha söylemiştik böyle örnek mi olur diye.
Evet, biz o zaman söyledik.
İlk söylediği gün daha.
şimdi onu bir örnek olarak verdi ve şöyle dedi. Yani gördüğünüz gibi başarılı bir örnek. Ve sonra ne oldu bu başarılı örnek? Şöyle oldu. Üçüncü ayda biliyorsunuz bu başarılı örnek düştü. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin oradaki birlikleri toz oldu. Sonra biliyorsunuz bundan 20-30 gün önce bir şeylerini kapattılar. Libya deneyiminden sonra büyükelçilikleri kapattılar ve daha ilginç bir şey oldu biliyorsunuz, orada 500 milyon dolarlık askeri malzeme kayıpmış. Yani şimdi 500 milyon dolar
Askeri malzeme kayıp. Bugün haberler vardı. Bırak onu, ciddi anlamda istihbarat bilgileri, raporlar, kayıtlar
Kayıp değil, terk edildi.
tabii basmışlar ve şeyler ele geçirmişler.
ele geçirilmiş durumda.
Bütün dokümanlar falan ele geçti diye.
Şimdi Amerika'nın yani istihbarat konusunda işte belki birazdan ona gireriz. İsrail'in dinlemesine karşı istihbarat faaliyetleri en fazla şekilde ülke İran. Eğer bu Husilerle İran bağlantısı vaki ise yani
Ya İran'da şimdi tercümanlara iş çıktı demek istiyorsun değil mi?
gözün gibi sakındığın o topladığın bilgiler gitti, o tarafa geçti.
Yani şimdi büyük ihtimalle İran istihbaratının elemanları harıl harıl herhalde İngilizce metinleri Farsça'ya çevirmekle meşguller.
Herhalde İngilizce biliyorlardır canım.
Öyle sıkıntılar,
Ya hayır ama yani bir de patrona vermek için yani oturup çevireceksin onu analiz etmek için. Şimdi bir sürü elde dokümanlar ve görüntüler, resimler, videolar, teknik kapasiteler, bir de 500 milyonluk konvansiyonel silah biliyorsun kimin nereye gitti, kimin elinde kaldığı belli değil. Belli, aslında bunların sahada olduğu belli. Şimdi tabii sorun şuradan kaynaklanıyor. Suudi Arabistan kendi ülkesindeki El-Kaide unsurlarını köşeye sıkıştırdıkça hepimiz biliyoruz ki bu tür yapılar kendileri için en uygun olan yeni alanlara taşınacaklardı. Nitekim de öyle oldu. Bunlar da gittiler. Belki de sistemin en zayıf halkası olan Yemen'e yerleştiler. Sistemin niye en zayıf halkasıydı? Çünkü 24 milyon nüfuslu bir ülke. Neredeyse ortalama 2400 dolar milli geliri var. Ülkenin nüfusunun %63'ü 24 yaşından küçük. İşsizlik oranı %35 ve uyuşturucu yani işte gat denilen bir ota dayalı bir ekonomi var.
uyuşturucu demeyelim. Uyuşturucu demeyelim. Yani o yerelde
Ya demeyelim ona geleneksel ot diyelim peki.
bir karşılığı var.
<laughs> Peki. Ya
Uyuşturan bir etkisi var ama.
Uyuşturan etkisi olan
hayır yani o yani çok uyuşturmayan bir etkisi var. Peki evet. Tamam. Geleneklerine saygı duyalım. Böyle bir yaklaşım sergileyelim. Ona dayalı bir ekonomi var. Ama jeopolitik olarak da pozisyonu ülkenin çok önemli. Yani bir taraftan her yıl 20 bin tane deniz aracının geçtiği bir Şeyin girişinde, Boğaz'ın girişinde 18 mil genişliğinde. Ama öbür taraftan politik olarak bölünmüş durumda. Yani işin içerisinde aşiretler var Yemen içinde oyuncu olarak. İran var. Suudi Arabistan'ın bir kolu orada. Aynı zamanda Mısır zaten tarihsel olarak ilgisini sürdürüyor. Bu arada mezhepselde bir bölünme var. Yani bir tarafta Husiler var, Şii olarak tanımlanan ve daha çok İran'a ilişki olan. Öbür tarafta da Sünni olanlar var ve iktidar gelmiş geçmiş iktidarların da büyük çoğunluğu tamamen yolsuzluğa bulaşmış durumda. Tam bir başarısız ya da tam bir nasıl söyleyeyim fonksiyonlarını yerine getiremeyen bir devlet görüntüsü. Şimdi Suudi Arabistan elinde çok parası, bu konuyla ilgili Amerikan şeyleri olunca da teknolojik yardım ve istihbaratı kendi ülkesinin içerisindeki bütün radikalleri sıkıştırmaya başladığında bunların büyük bir çoğunluğu tabii gitti şeye kaçtılar, Yemen'e ve Yemen'de uygun alanlar buldular. İşte en son dediğimiz gibi Amerika'da biz Yemen'de El-Kaide'ye karşı mücadele ediyoruz derken birdenbire işin şekli değişmeye başladı. İran yönetimindeki Husiler iktidarı önce başkenti yani Sana'yı, arkasından da Aden'e doğru yönelince işte bugün itibariyle Suudi Arabistan'ın bölgeye müdahale ettiğini, birçok ülkenin de bu müdahaleyi hem diplomatik olarak hem askeri olarak hem de istihbarat olarak desteklediğini söylediler. Şimdi Yarımada'nın güneyinde böyle bir tartışma var. Kuzeyinde de Tikrit'te yükselen bir operasyon var. Operasyonda Amerikalılar var. Havadan destek veriyor. Karadaki işleri de İranlılar götürüyor. Şimdi bu kadar karmaşık bir yapı herhalde önümüzdeki süreçte ciddi sorunlar doğuracak gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Vallahi onu
Beni emekli eder, onu biliyorum. Yani bu <laughs> Orta Doğu'daki bu gelişmeler muhtemelen beni emekli
Yok canım, sen daha
yok,
edecek.
emekli olmazsın. <laughs>
hepimiz emekli eder ama yani bu daha genç kuşakları da emekli eder.
Vallahi böyle bir potansiyel.
Ben daha kötümserim yani o konuda ama unutmadan kuzeye ilişkin bir şey söyleyeyim. Şimdi kuzeyde tabii çok garip bir durum var dediğin doğru. Orada bir general var, İranlı bir general var ve bu general tabii siyasete oynadığı besbelli. Hatta yorumlar var, İran basınında çıkan yorumlar da var. Bir sonraki seçimlerde filan Ruhani'nin karşısına çıkacak olan Cumhurbaşkanı adayı olacak birisi.
Cumhurbaşkanı bile olabilir.
Hatta bu yüzden de şöyle değerlendirmeler de yapabiliriz. O yüzden de mesela Amerikan kamuoyundan yansıyan değerlendirmeler biraz anti-general değerlendirmeler. CIA başkanı bile kel alaka, yani başka bir konuşmasının arasına o adamın durumu iyi değil gibi laflar sokuşturduğuna göre herhalde orada Ruhani'ye bir şey var. Çünkü Ruhani ile kritik bir ilişkileri var şu anda.
Destek mi?
O ilişkinin ciddi gidiyor olması lazım, nükleer mesele. Orada da bir böyle garip bir paradoks var.
Ya bakın ikiniz de Amerika meselesiyle yakın uzun yıllar yaşadınız, biliyorsunuz. Sadece şunu söyleyeyim. Şimdi sahadaki durum şu. Orada Tikrit diye bir şehri kuşatmışsınız 250 bin kişilik.
Bu şehrin etek varoşlarında, yani çevresinde konumlanmışsınız, ileriye doğru gidemiyorsunuz. Ve bunu aşabilmeniz için de ciddi anlamda çok hassas biçimde koordine edilmiş bir hava operasyonu gerek. Şimdi bir hava operasyonunu eğer şehir savaşlarında yürütmek istiyorsanız karadaki unsurlarla çok sıkı fıkı ilişki içine götürmeniz lazım. Yani binaları teker teker bulup hedefleri bombalayacaksınız. Bunun için birinin size karada bunu göstermesi lazım. Şimdi karada kim var? Karada İranlı generalin yönettiği Şii milislerle teorik olarak Irak merkezi hükümetinin ordusu var. Havadan kim destek verecek? Amerikalılar. Şimdi bana söyleyin. Yani havadan destek verecek Amerikalılar ileri hava kontrolörlerinin sahaya gelip binaları, hedefleri işaretlemesi için İranlıları görmeyecekler mi? Birbirleriyle ilişkiye girmeyecekler mi? Yani İranlı general haritayı açıp şu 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 ya da şu şu nasıl olacak bu
Ya
Ya o
iş?
da teorik dediğin orduyla işbirliği yapacaklar.
yalnız
Nasıl yapacak bunu?
tabii öyle.
Teorik işbirliği.
O şey oradaki ilişki de o kadar pürüzsüz bir ilişki değil. Aynen senin dediğin gibi bir ihtiyaç var ama o kadar da net bir şekilde bir koordinasyon göremiyoruz. Şu ana kadar Amerikalılar geride durmuştu.
Hayır, dün bugün de hava saldırılarını başladılar.
Bugün başladı. İşte bugünkü en son gelmeden önce ben bir durumları takip etmeye çalıştım. Bu sefer Şii milisler de çekiliyorlar. Ve hatta 3 tane büyük Şii milis oluşumu, yani oradaki toplam senin dediğin gibi Tikrit civarına yığılan askeri kuvvetin belki yarıdan fazla, 3'te 2'sine insan sayısı olarak tekabül eden sayısının operasyonlardan çekildiğini söyledi.
Tekabül eden, evet. O neden çekiliyor?
Onlar diyorlar ki Amerikalıların desteğine ihtiyacımız yok. Biz kendi operasyonlarımızı yaparız.
Yani şey mi? Yani başta
Amerikalıların olduğu bir operasyonla biz bu işi bitirmek istemiyoruz.
ya taklit merci bunun şey mi oldu? Günah olduğuna mı karar vermiş?
Yani günah olduğuna değil, operasyon olarak onların da kendilerini uçurduğu insansız hava araçları var. Amerikan saldırıları olurken biz kendi istihbaratımızı toplayamıyoruz. Orada da benim gördüğüm başka bir şey de var. Biraz herkes PR'ında. Şimdi tartışmalara bakarsak hatırlarsan bir hafta önceye kadar bütün primi Şii milisler topluyordu.
Hayır yani şöyle, ama şöyle bir hafta öncesine kadar generaller saatine bakıp 24 saat sonra Tikrit düştü diye hikaye anlatıyordu.
Tıkandılar. Onu diyorum işte, tıkandılar. Şimdi Amerikalılar geldi aldılar gibi bir hava da oluşacak. Öyle bir sürü dinamik var ama şimdi Tikrit operasyonunda tabii biraz daha hassas konular da var. Şehre geldiler. Hatırlıyorsun işte geçen hafta içerisinde girdi girecek gibiyken farklı bir dinamik oluştu. Orada da şehirde ciddi anlamda Iraklılarla konuştum ben. Söyledikleri IŞİD çok profesyonelce bu tuzakları, evleri bombalı şey yapmış, Tuzakları kurmuş, değişik şekillerde şehirde çok hızlı ilerleyemiyorlar. Burada da daha önce de tartışmıştık. Çok hızlı bir şekilde bu birlikler mobilize oldu. Onların bu şekilde şehir savaşına hazırlıklı olmadığı, hızlı bir şekilde bir araya getirilen bu birliklerin elit birlikler olmadığı gibi bir gerçek de işin içine girdi. Ve öte yandan tabii şu şey de var bu Şii milisler hikayesinde. Hani Türkiye'de bunun uyarısını yaptı. Aslında bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın Yemen bağlamındaki açıklamalarında genel anlamda bizim az önce tartıştığımız konu var ya, İran'ın bu farklı ülkelerde etkisinin Şii oluşumlar vesaire üzerinden artması. Şimdi Tikrit operasyonunda da tamamen Şii milislerin girip orayı kurtarıp rövanşist saldırılar gibi saldırılara girebilme gibi bir durumda söz konusu olduğu için onların da geri adım attığını görüyorum ben. Burada da özellikle Irak Başbakanı'nın, Savunma Bakanı'nın da biraz daha böyle temkinli hareket ettiğini, madem öyle onlar geri çekilsin, Irak ordusu daha önde görülsün gibi bir hesap da var. Orada da bazı Sünni aşiretlerle de bir diyalog sürüyor yani. O olay biraz sahada daha hareket.
Peki sahada olayın daha farklı olduğunu söyler. Önümüzdeki haftalarda herhalde bu renk biraz daha doğrusu resim netleşecek. O zaman göreceğiz. Şu Amerika-İsrail tartışmalarında İsrail'in Amerikalıları dinleyip ya daha doğrusu İsrail'in istihbarat devşirip sonra bunu kullanması, İran'la olan ilişkiler nasıl bir tablo?
Orada aslında
Şimdi bir ya ona girmeden yani bu şeyle girsek
ben şu aşağıdaki operasyona ilişkin bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Yukarıyı konuştuk da şu aşağıda
Hayır ama ya ben daha tabii şimdi İran, İsrail, İran, Amerika
şimdi İsrail yandan geçiyoruz yani aşağı yukarı
doğru da
tamam peki aşağı inelim,
ortada.
aşağı <laughs> hayır şimdi <laughs> tamam, sesim iyi değil zaten.
kırmayalım şimdi, aşağı inelim, bir Yemen'le iki laf etsin. Türkü söyleme yalnız Yemen. Ha.
Ama şöyle bir şey var. Yukarıdaki bu bildiğimiz şey yani çok oluyor bitiyor.
Bildiğimiz değil yani, anlamaya çalıştığımız şey.
Anlamaya da hani onun türü
Doğru. Vallahi kimsenin bildiği yok yani.
Yani tabii
Zor işler.
şöyle, hayır şu manada biliyoruz. Orada işte bu tür şeyler oluyor. Senin de söylediğin gibi krediyi kim kapacak mapacak. Hani bu biraz daha bize tanıdık gelen şeyler. Yalnız Yemen'e bir Orta Doğu müdahalesi, şu formattaki bir Orta Doğu müdahalesi. Hani bazen programlarda bize söylüyorlar ya kesin bir şey söylemiyorsunuz diye. Ben bu programdaki kesin bir şey söyleme hakkımı kullanmak istiyorum.
kesin bir şey söyleyecek. Hadi kullan bakalım, ben not alacağım.
Yani kesine yakın, tam kesine.
Hayır not alacağım, bunu ileride sorarım yalnız.
Ben diyorum ki
Bak söyleyeyim. <laughs> Yani ona göre ihtiyatlı davran.
öyle dersen vazgeçerim. Şimdi bu bence çok yeni bir şey. Yeni bir şey, çok da tehlikeli bir şey. Yani Orta Doğu'nun kendi içine bu şekilde müdahale etmesi bu halde, yani Yemen'e gidip bu kadar işte hava gücüyle imha hareketinde bulunmasının birkaç mahsuru var. Bir tanesi tabii çok mezhepsel bir görüntü veriyor. Kabul edelim etmeyelim, böyle bir görüntü veriyor. İki, bu Orta Doğu'da böyle operasyonları yani sonuç getirecek şekilde karayla da destekleyebilecek başarılı bir geçmiş yok. Hatta hiçbir pratik yok. Böyle bir koalisyon olup bir ülkeye çullanma, bir yere çullanma ve başarı alma ihtimali bu anlamda da biraz zayıf gözüküyor.
Ya şimdi
Hatta karada olanların ben Bu hadiselerin mesela DAEŞ benzeri, El-Kaide benzeri ya da o tür, biraz önce söyledik ya en başta, o tür hareketleri de haddinden fazla teşvik edeceğini düşünüyorum. Hatta insanların bu harekete bir işgal hareketi olarak bakacaklarını, bu orta çivisi çıkan Orta Doğu'nun haddinden de fazla bambaşka bir feyze doğru gittiğini de tahmin ediyorum.
O yani yeniliği eskiliği tabii biraz daha orada da bir nüans şart. Şimdi Arap Baharı başladığında Bahreyn örneğini hatırlarsak orada da aslında bu çapta değil, yani askeri operasyonun niteliği
Bu çapı kastediyorum. Bu biraz başka bir şeye benziyor.
Yani Bahreyn dediğin yerin nüfusu ne kadar zaten?
açısından değil. O önemli değil ama buradaki anahtar kavram bölge ülkelerinin kendi içerisinde sorunu askeri araçlı da kullanarak, askeri aracı ne kadar yoğunlukta kullandığın sorusu ayrı.
Ya
O yeni değil. Orada da zaten Yemen'deki geçişi de o zaman Suudi Arabistan kendisi Amerika'yı da karıştırtmayarak ve bir anlamda Amerika'yı da arka plandan şey yaptı. Görünürde o götürdü. O geçiş sağlamıştı. O da bir müdahaleydi aslında. Burada daha yoğun bir müdahale. Tarihsel olarak da başka mesela işte Suriye, Lübnan örneğine gidersek bu orada yine Arapların kendi içinde Batı'nın da desteği bir konsensüs yok muydu? Vardı. Ama şu dediğinize katılıyorum. Burada Soğuk Savaş sonrasında öyle bir yapı oluştu. Amerika'nın içerisinde olmadığı bu çapta geniş bir askeri operasyonu götürebilecek aktör yok. Hatırlayın Libya müdahalesini 2011'de İngiltere, Fransa kendileri başlattılar. Arkadan karargah desteğini, lojistik desteği yine veren kim oldu? Amerika'nın desteğiyle işte gelişmiş silahlarıyla götüremediler. NATO'ya devrettiler. Yani askeri kapasite anlamında bu çapta eğer iş olur da tırmanırsa, büyürse o anlamda yeni bir tecrübe olacağına ben katılıyorum.
şimdi bu yeni
Ama yani müdahale etme anlamında eski örnekleri var.
tecrübe hepimizi emekli edecek. Sebebini de söyleyeyim. Şimdi 24 milyonluk bir ülkeden söz ediyoruz. Yani 24 milyonluk bir ülkede asimetrik karakterde bir olaya dahil oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi hepimiz burada yıllarca son birkaç yıldır Suriye'ye müdahaleyi tartışıyoruz değil mi? Havadan bir şey olmaz abi. Hep beraber söylenen bu konu halinde. Havadan bir şey olmadığını da hep beraber tecrübe ettik, gördük. Şimdi Suudi Arabistan'ın ve müttefiklerinin bu konudaki iddiasında da abi biz burada iktidardan uzaklaşanı geri getireceğiz. Bu arada da El-Kaide'ye karşı mücadele ediyoruz.
Evet.
Şimdi 1.1. Şimdi diyoruz ki 24 milyon sivil insanın yaşadığı bir yerde eğer siz kalıcı bir iktidar inşa edecek ve El-Kaide gibi unsurları, böyle radikal grupları ya da DAEŞ'in oradaki şubelerini kapatmak istiyorsanız havadan bombalayarak bir şey yapamazsınız. Yani bu işin propaganda tarafı. Yani bakarsan ona trafik kazalarında Yemen'de muhtemelen 100 kişi ölüyordur. Şimdi bu hava bombardımanında da 70-80 kişinin öldüğünden söz ediliyor. Şimdi bunun <clears throat> olmayacağını Suudi Arabistan'da aklı başında olan generaller haritayı önüne açıp Yani bunun şimdilik öfkeyle yapılmış bir şey olduğunu ama uzun vadeli karadan girmek gerektiğini söyleyecekler. Muhtemelen ki yığıyor şimdi.
150 bin kişinin üzerinde
Muhtemelen yarın <clears throat> 150 bin kişiyle de olacak iş değil. Biraz önce sebebini söyleyeceğim. Muhtemelen bu işe Mısır da dahil olacak. Yine de Suudi Arabistan parasını verecek. Muhtemelen Mısır asker gönderecek. Yarın Pakistan'ı da orada görürsek bence bu hiç sürpriz bir durum olmayacak. Birleşik Arap Emirlikleri'nde zaten nüfus olmadığı için onlardan çok bir şey beklemiyoruz.
uçaklarını ama hatırlarsanız Libya'da falan o hava kuvvetleri.
Hayır, yani şimdi uçakların da ne kadar etkili kullanıldığı, onu da hedeflerin ne kadar iyi tespit edildiği, şimdi Amerika bu konuda istihbarat desteği, lojistik destek sağlayacağını söylüyor. Bu arada Mısır biliyorsunuz muhtemelen işte özellikle Aden'in korunması için 4-5 parçalık bir şey donanmadan 4-5 parça gemi gönderdi falan. Ama buradaki güvenlik sorununun karakterine, coğrafyanın büyüklüğüne, halkın niteliklerine, siyasi bölünmüşlüğüne, bütün bunları böyle göz önünde bulundurduğunuzda şimdi bir başlangıç var. Ama bu işe angaje oldukça Suudi Arabistan, biraz önce senin de söylediğin gibi nereye gideceğini kestirmek çok mümkün değil. Yani Suudi Arabistan bu angajmanıyla muhtemelendir eğer çok hızlı bir biçimde geri manevra yapmazsa önümüzdeki 20 yılını bu işe harcar. Yani petrol dolarlarının, paralarının büyük bir kısmını güvenlik hikayesiyle Yemen'de askeri harcamalara harcayacak.
Evet.
Bu harcamalardan büyük bir kısmını batıdaki silah endüstri ve kompleksleri uçaklara parça satacaklar, mühimmat satacaklar, araç satacaklar. Hatta onlara adamlarını eğitmeyi, işte ücretleri yeterli ücret öderlerse onlara harekat planlarının nasıl geliştireceği konusunda da akıl vermeye devam edecekler. O yüzden böyle bir kapasite yok. Yani 24 milyonluk bir ülkede bu türden bir şey sağlamak istiyorsanız güvenlik, aynen Suriye'de olduğu gibi, Suriye'de de altı üstü topu topu 27 milyondu ki Yemen daha büyük, coğrafyası daha vahşi, İmkanları daha kıt, altyapısı daha az. Yani yoldu, ulaşımdı, elektrikti falan. Dolayısıyla da böyle bir işin en az 300-400 bin tane askere ihtiyacı var Suudi Arabistan'ın. Onun yarısını, birazını Mısır'dan, birazını Pakistan'dan falan sağdan soldan toplarsa önümüzdeki 20 yıl boyunca petrol dolarlarını bence Lübnan meselesi, özellikle Yemen meselesine harcayacak gibi gözüküyor. Bu işin daha başlangıcındayız. Dolayısıyla da çok hızlı ve çabuk bir zafer yok. Önümüzdeki büyük ihtimalle 5-10 yıl boyunca bunu tartışmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yani umarım ben yanılmışımdır. Suudi generaller ve kral doğru karar verir. Bu işi politik bir çözüme doğru ittirirler.
Bence Suudi kral ve generaller de bunu biliyordur.
Evet, neyse bugün de programın aslında sonuna doğru geldik.
Uzun süreceğini.
Şöyle hani demiştik ya, zorluk çekiyoruz, çekmiyoruz konu bulmakta. Yani her gün yeni bir sürprizle uyanıyoruz. Önümüzdeki hafta anlaşılan
Keşke böyle sürprizlerle uyanmasak da biz konusuz kalsak.
ya daha Norveç'teki gibi değil mi? Böyle çok sakin bir ülkede yaşıyor olsak falan ya da bölgede yaşıyor olsak da çok böyle şey sorunlarımız olmasa ama bu da hayatın gerçeği. O konuda çok da fazla yapacak bir şey yok. Önümüzdeki hafta yeni bir üç konuyla konuyu tartışmaya devam edeceğiz. Anlaşılan Yemen'i biraz daha çalışmamız gerekiyor.
Özellikle yabancı medyayı, bu konudaki siyasi karar alıcıların tavırlarını, tutumlarını, ülkelerin rollerini falan daha detaylı üzerine.
Ya burada belki şunu vurgulamak lazım. Yani bir cümleyle işte tavırlar dedin ya, genel bir destek var.
Sonuna doğru geldik programı. Ha.
Orada da uluslararası hukuk açısından işte Türkiye'nin desteğini de bu bağlamda ben yorumluyorum. Açıkçası fazla gündeme gelmedi. Suudi Arabistan'da buradan meşrulaştı. Yani en son meşru hükümete verilen bir destek var.
Tamam, yani şöyle, o meşru hükümet Birleşmiş Milletler'den, Arap Birliği'nden ve Körfez ülkelerinden böyle bir destek istedi.
O anlamda uluslararası hukuk açısından bir çerçevesi var.
Bunun bir şeyi var, gerekçesi var. O çok bir sorun değil.
Gerekçesi var ve Batı'da